Merhaba arkadaşlar, Minecraft GRP'nin Redston rehberine hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci bölümü çekeceğiz. İşte yine multi.
Tuzaklarımız.
Evet, size ilk öncelikle kapı sistemini tanıtacağım.
Kapı burada biraz zor olabilir.
Yaparız. Çekil bir.
Sen yap.
Şuraya hemen bir onu kır. Şuraya bir hemen onun altına yine bir redstone torch. Ya. Böyle onun altına da yine. Ama
Ama dur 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 dur. Evet, kırılacağını biliyorum. Çekil oradan.
dur. Ha tamam, koy oraya. Bitti. Tamamdır. Çekil, başlayalım. Geri kalan işlem de böyle olacak. Şuradan hemen gel bir merdiven yap da çıkalım. Fazla yaptım. Bekle bir dur. Şunu da koyayım. Tamam, yine çıkacağız.
Senden önce yapmak lazım. Lever koy şuraya bir yere.
Bekle. Şuraya hemen bir şey yapalım. Kapat sen şimdi orayı. Bakın açıldı.
Yani şöyle de gizlersiniz.
Bitti. Sıra dispenser, yani fırlatıcılarda toplu fırlatma sistemini göstereceğim.
Bak sen diz kaç blok diz? Tamamdır, 4 tanedir.
Çık çık oradan çık. Bekle. Böyle yapacağız. Sen bir dur. Kapat orayı. Evet.
Böyle hızlı olacağından emin misin? Ve bak şu an burası birleşmedi. Şu ikisi bunu çalıştırmaz. Hatalı.
Bekle.
Bak bu ikisi bunlar çalıştırmış.
Çekil bir.
Bak çalıştır bakayım.
Çalıştırıyorum. Bir dur. Çekil.
Fırlattı, tam çalıştı.
Tamam işte çalıştı. Bunun da üstünü gizlediniz mi? Tamamdır. Olay biter. İşte bugünlük kapı sistemiyle toplu fırlatıcı sistemini gösterdim.
Dur bir dakika.
Diğer
Tarım otomatiğini yapalım bir de.
<clears throat>
Dur, otomatiğini yapayım ben.
evet. Ya şimdi uzatma gerek yok videoyu.
Yok tamam, öbür videoda yaparız.
Tamam.